Akışın ne olduğunu biliyor musun? Senin üstünden geçen bir enerji akışının olduğunun farkında mısın? Peki sen bu enerji akışını ne kadar kullanıyorsun, ne kadar farkındasın? Aslında farkında olmasan dahi üstünden geçen enerjinin bütün hayatını, hatta belki de senden sonraki sevdiklerinin hayatını bile etkileyeceğinin farkında olmalısın. Akışını düzenlemek için sana birkaç tane küçük formül öneriyorum. Nedir? Sabahları kalktığında gerçekten yataktan nasıl kalktığına bak. İkincisi, yüzünü yıkadığında hislerine odaklan ve o suyun seni şifalandırdığına kalben mutmain ol. Üçüncüsü, dolaptan bir bardak soğuk suyu kap ve oturaraktan yudum yudum sakin olaraktan sabaha kavuştuğun için şükür içinde iç. Bunu rutin her sabah uyguladığında günün içerisindeki akışının nasıl kesintisiz ve motive olaraktan devam ettiğini fark edeceksin. Görüşmek üzere.